Evet, Lighted kafa karşısında Siren, hadi lan Siren, hadi lan. Siren kafa nasıl dayak yedin? Siren kafa ondan dayak yedi ya. Siren kafa sen kimleri dövdün, ondan mı dayak yiyorsun ya? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bugün tüm Siren Head'lerin ve onun yanında Huggy Wuggy'sinden tutun, trafik kafadan tutun arkadaşlar Mommy Long Legs'e kadar birçok karakter savaşıyor. Bunların kavgasını izleyeceğiz arkadaşlar ve bu video sizlerden tamı tamına 2000 like bekliyorum. Like patlaması yapabilir miyiz arkadaşlar bu videoyu? Bu arada yorumlara en sevdiğiniz korku karakterini yazın. Ben yorumlara Huggy Wuggy yazarak başlayacağım. Bakalım sizin en sevdiğiniz korku karakterleri kimlermiş? Bu arada yeni saç stilim nasıl arkadaşlar? Şimdi dikkatli izleyin. Bu saçımın önü, bu yanı, bu diğer yanı, bu da arkası. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir saç modeli değil mi? Neyse canlar, videoyu beğendiğinizi görüyorum. Hatta bazı beğenmeyenler var. Onlar için 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Beğendiniz mi kankalarım? Bence beğendiniz. Neyse o zaman sazı bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza başladık. Gördüğünüz gibi burada Siren Head. Siren Head şu anda karşımızda arkadaşlar. Hatta Siren Head'e biz Siren Kafa diyelim değil mi? Türkçesini diyelim. Evet, Siren Kafamız. Ve arkadaşlar Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy şu anda karşı karşıya, bakalım kim dövecek? Hadi lan Huggy Wuggy. Oğlum Huggy Wuggy dayak yedi. Nasıl dayak yedin lan Huggy Wuggy? Mommy Long Legs Huggy Wuggy dövdü ve gidiyor arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar basitti. Bakalım şimdi kim karşılaşacak? Bir tarafta Siren Kafa, diğer tarafta yine Mommy Long Legs. Bakalım Mommy Long Legs bu sefer Siren Kafa'yı dövecek mi? Onu da dövdü. Bu Mommy Long Legs gerçekten çok güçlü çıktı arkadaşlar. Önce Huggy Wuggy, daha sonrasında Siren Kafa'yı haşat etti. Evet, burada da kimler var? Lan bu ne? Lan bu ne böyle? Ne oluyor? Oğlum ateş adam lan. Ateş kafa. Değil mi? Siren kafa ateşe bürünmüş galiba, bu ateş kafa arkadaşlar. Allah Allah. Evet, bu Light It arkadaşlar. Trafik yani üstünde lamba var. Karşısındaki ne lan öyle? Oo, Light'ın gücünü gördünüz mü? Oğlum Light'ın karşısındaki kimdi lan öyle? Canavar gibi bir şeydi ya. Ben ejderhaya benzettim. Evet, şimdi kimler karşı karşıya gelecek acaba? Oo! Oğlum bu canavar kim lan? Lan bu kim? Oğlum Optimus Prime'e benziyor. Yo, Optimus Prime değil. Aynen aynen. Transformers'taki Optimus Prime var ya o. Hulk. Bakın Hulk kafa ve Traffic Lighted. Hadi lan Hulk. Oha Hulk sana yu. Hulk o kadar kaslısın. Sen nasıl ondan dayak yedin? Gerizekalı Hulk ya. Trafik kafadan dayak mı yenilir? O kadar kaslı bir şey arkadaşlar Hulk. Vallahi hiç yakıştıramadım Hulk'a.
Evet, burada da Ice It, buz kafa yani arkadaşlar. Buz attı ve dondurdu onu. Ne kadar güçlü, inanılmaz görüyorsunuz. Oğlum gücü gerçekten çok iyi ya. Böyle buzlarını attı, kimse bir şey yapamadı ona. Lan bu ne? Lan o neydi? Dayağı yedi gitti. Aa, bu da Light It galiba ama Karton Cat. Karton Cat'in kafasında Light It var. Bunlar karışmış bir canavar olmuşlar. Bu da siren kafaya benzer bir canavar. Oy! Tokadı vurdu geçti. Abi ben böyle savaşları çok seviyorum ya. Arkadaşlar siz de daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ki bu tarz videoların devamı gelsin. Evet, burada ev kafa mı? House it mi lan bu? Oho! O nasıl tekmeydi lan öyle? Tekmeyi vurdu uçtu lan. Tekmeyi gördünüz mü? Siren kafa değil. Oğlum siren kafa o nasıl tekmeydi öyle? Siren kafadan gerçekten mükemmel arkadaşlar tekmeler. <laughs> Evet, burada bir light hit, karşısında da o pervane kafa. Hadi lan. Oğlum pervane kafa. Kafanı böyle ona doğru tut. Pervanenle dönsün ölsün değil mi? Şu gücünüzü kullanmayı bilin ya. Evet, tekrardan arkadaşlar ateş kafa ve kafasının karşısında light hit. Oğlum bu ateş kafa ne lan böyle, herkes ateş atıyor. Çok güçlüymüş ya. Şimdi kim gelecek? Kim gelecek? Tekrardan bir canavar ve kafasında karton ketli light it. Karton ketli light it. İkisi birleşmiş arkadaşlar. Önce kafasında ışık, kendisi karton. <laughs> Evet, gerçekten değişik bir karakter. Evet, şimdi yine bu adam, yine bu adam. Trafik kafayı tokatladı arkadaşlar. Oğlum bu ışın atar herkese. Kimseyi bu herkes öldürür yani. Kimse bunu öldüremez. Evet arkadaşlar, burada House It karşısında siren kafaya benzer bir şey arkadaşlar o. Neydi o? Böyle siren kafa farklı bir şekilde optimize edilmiş bir şey olmuş yani. Evet, Light It kafa karşısında siren, hadi lan Siren, hadi lan. Siren kafa nasıl dayak yedin? Siren kafa ondan dayak yedi ya. Siren kafa sen kimleri dövdün, ondan mı dayak yiyorsun ya? Tekrardan ateş kafa karşısında yine o karma karışık. Hayır, yanıyor. Yanıyor. Yandı gitti. Oğlum bu ateş kafa hiç yenilmedi ha. Herkes yendi. Karşısına kim çıkarsa çıksın yeniyor ya. Vallahi ölümsüz gibi bir şey. Siren kafanın sesi geliyor. Aha. Lan. Oğlum hadi artık öl lan. Oha, ölmedi bu sefer. Oha. Sonunda arkadaşlar biri şunu devirebildi ya. Herkese böyle gözlerinden ışın atıyordu. Ama artık ölümsüz olmadığını kanıtladı. Tekrar ateş kafa. Artık ateş kafa öl. Oha. Oğlum bu ateş kafa hiç ölmüyor ya. Herkes öldürüyor ya. Bu nasıl bir şey böyle?
Allah Allah. Tekrardan ateş kafa karşısında House It. Lan yeter hadi işte bu. Sonunda şu ateş kafayı yenen biri çıktı. Allah'ım yes be. Vallahi bir an bu ölümsüz sandım. Evet, 10 dolarlık Huggy Wuggy vs geri. Hadi bakalım Huggy Wuggy. Hadi lan Huggy Wuggy geriye çarptı. Oha. Sümüklü böcek geri Huggy Wuggy'yi ezdi. Şimdi 1000 dolarlık Huggy Wuggy ve geri. Hadi Huggy Wuggy. Hadi Huggy Wuggy döversin onu. İşte arkadaşlar Huggy Wuggy 1000 dolar olunca yener. 10 dolarlık Huggy Wuggy vs Red. Oğlum o çok küçük. Huggy Wuggy kesin öldürür, ezer onu. Oha! Huggy Wuggy korkudan kaçtı. Aynı film fareden kaçması gibi oldu. Evet şimdi 1000 dolarlık Huggy Wuggy. Bence 1000 dolarlık Huggy Wuggy döver onu.
Anna, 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 anna.
Ana! <laughs> Çok iyiydi. Huggy Wuggy dövdü. 10 dolarlık Huggy Wuggy'si. Oğlum 10 dolarlık Huggy Wuggy dayak yer bence. Ben biliyordum. Bence 1000 dolarlık Huggy Wuggy de dayak yer bundan. Huggy Wuggy öldün. Oha, ateş işlemiyor 1000 dolarlık Huggy Wuggy. Evet, 10 dolarlık Huggy Wuggy ise Siren Head bebek ama. Bakın Baby Siren Head ne yapacak? Oğlum bebek Siren kafa gitti lan. 1000 dolarlık Huggy Wuggy de döver onu bence. Hadi Huggy Wuggy. Ağlama. Evet, 10 dolarlık dövüyorsa 1000 dolarlık da döver değil mi? <laughs> Evet, 10 dolarlık Huggy Wuggy'si Magi Kapla. O ne lan öyle? Balık lan bu. Oha! Balıktan dayak yedi lan. Küçük çocuktan dayak yedi Huggy Wuggy. Evet, 1000 dolarlık da döver herhalde ya. 1000 dolarlık döv onu.
Yummy.
İşte bu. Biliyordum döveceğini. Evet, Browser'la kapışıyor bu sefer 10 dolarlık Huggy Wuggy. Hadi Huggy. Oha! 1000 dolarlık döver bence onu.
Anna,
Ana. Ana ana ana. İşte bu. Huggy Wuggy dövdü. Şimdi Huggy Wuggy siren kafayla. Ama 10 dolarlık Huggy Wuggy. Siren kafa döver. Hoa, işte bu. Ama 1000 dolarlık Huggy Wuggy siren kafayı döver arkadaşlar. Çünkü pahalı Huggy Wuggy kalın bak. İşte bu, biliyordum. 1000 dolarlık Huggy Wuggy güçlü arkadaşlar. Oğlum Sonic Exe ile mi? Oha. Oğlum Sonic ne lan böyle? Huggy Wuggy tokat manyağı yaptı. Ne yapıyor lan bunlar? Çok komik. Lan aşk yaşıyorlar. Huggy Wuggy dövdü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir videoda. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bu videoyu izlerken çok keyif aldım. İnanılmaz karşılaşmalar vardı. Ve bu karşılaşmaları izlerken çok keyif aldım, biliyor musunuz? Arkadaşlar eğer ki bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ki ben daha fazla bu tarz tepkiden çekeyim. Neyse o zaman hoşçakalın ve bay bay.